Enstrüman çalıyor musun?
Evet.
Keman mı o?
Evet.
Belli.
Tabii nasıl? Tabii.
Söylerken kemana benziyor.
El böyle sürekli çünkü
Aynen.
Tabii.
söylerken çalıyor aynı zamanda.
Ha yok söyle. Ben sesten aldım o şeyi.
Muhteşem bir eser. Selami Şahin, buradan sevgiler. Allah ona sağlık, güç, kuvvet versin o güzel sesine. Selami Şahin'in tabii yorumu da muhteşem olduğu için ve sevgili Sezen Aksu biliyorsunuz her eseri söylemez. Çünkü kendisine ait o kadar önemli eserler var ki Sezen Aksu'nun da albümüne aldığı bir eserdir bu.
Şarkılardan bir tanesi.
Çok önemli, çok kıymetlidir. Tamamen farklı söyledin. Kendi yorumun o kadar ortadaydı ki ve çok güzel seslendirdin.
Evet.
Ben tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Seni tebrik ediyorum.
Seni biraz tanıyalım.
Yusuf Osman Oğuz.
Yusuf.
Urfalıyım.
Urfalısın.
Ama İzmir'den katılıyorum.
İzmir'den katılıyorsun.
Evet, İzmir'de okul okuyorum çünkü.
Süper. Çıkıyor musun bir yerlerde, sahne alıyor musun?
Yani Urfa'da alıyordum. Kafelerde canlı müzik yapıyordum.
Evet.
Şu an canlı müzik yaptığım yer yok yani.
Bence bu geceden sonra İzmir'de de çıkarsın sen.
İnşallah.
Kesinlikle.
Yaşın kaçtı senin?
19.
Aa, ağlayayım maşallah sana.
Aa, sesler geldi.
Yaşını gösteriyor ya. Göstermiyor mu?
Tebrik ediyorum seni.
Ama seste çok şarkı
Yani ben bir tık daha büyük bekliyorum.
Daha büyük.
söylemişlik var. Yani ne kadar zamandır?
Güzel Sanatlar Lisesi'nden mezunum. 4 sene orada eğitim aldım.
Nerede? Urfa'da mı?
Evet, Urfa'da.
Bence bu şarkı bugüne kadar Türkiye'de yapılmış en güzel şarkılardan bir tanesi bence.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Yani bir aşk değil mi? Bu kadar mı güzel anlatılır?
Aynen.
Ben bu şarkıyı ilk dinlediğimde o anı çok iyi hatırlıyorum. Kimin dinlettiğini söylemeyeyim de şimdi ama o zaman
Kim dinletti?
yok yok hiç söylemeyeyim.
Kim dinletti?
Hiç
Nasıl merak ediyoruz içimizi?
Söyle!
giremem o konuya.
Söyle! Söyle! Söyle!
O zamanları işte aşık olduğum kişi.
Aa, bunu mu dinletiyordu sana?
Bayılıyorum ya. Bütün herkes aynı anda şöyle yapıyor. Oo.
Bir de daha cümleyi bitirmedim ha.
Sanki ama herkes aynı anda hissediyor ya.
Daha bitmedi.
Aşık olmuş o zamanlar ve bunu mu dinletiyordu?
Acayip bir şey o.
Yok, ben o şarkıyı o kişi...
Ne kadar önce Hadise?
Onu söylemeyeyim.
Seneden mi çıkaracağım?
Google mu?
Ya bir dakika, bir şey anlatıyorum. <laughs> Güzel bir şey anlatıyorum aslında.
Evet, aşık. Aynen aşık olduğun kişi, evet.
Evet.
Ya yani tam aşk. Bir dakika, şu an düşünüyorum. Çok aşık mıydım ya ben bu kişiye?
İsmini mi hatırlamaya çalışıyorsun?
Allah Allah.
Yok artık.
Naiftim. Aşk demeyelim buna. Ben naiftim.
Zaafın vardı. Zaafın vardı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Evet, aşk, çünkü aşk başka bir şey. O aşk değildi.
Bir dakika, naif ne demek ya?
Yok yok, o aşk değildi ama bu şarkıyı o kişiyle keşfettim. Ve aşık olmuştum bu şarkıya. Çok çok güzel.
Çocuğa aşık olmadın, şarkıya aşık oldun.
Şarkıya aşık olmuştu.
Şarkıya aşık oldum aynen.
Şarkıya.
Çocuk bu şu an duyuyorsa var ya.
Evet.
Yazık değil mi çocuğa?
Yok.
Ona değil şarkıya.
Yani hatırası var senin için.
Benim için hatırası var tabii ki.
Oh be.
Vay be.
Vay.
Yaşadığım her şeyden bir hatıra kalmalı bence, değil mi?
Bravo Hadise.
Evet.
Hadise resmen başka yerlere gitti şu anda.
Ben niye böyle oldum ya? Aa, <laughs> Ben buyum.
Sen busun.
Süperdi.
Teşekkür ederim.
Süperdi.
Sağ olun.
Evet, karar zamanı.